İstanbul'da sokakta ya da toplu taşıma araçlarında gördüğü kadınların görüntüleri gizlice çekip TikTok hesabından paylaşan Pakistan uyruklu şahıs büyük tepki çekti. Birçok sosyal medya kullanıcısı bahsi geçen şahsın yakalanarak sınır dışı edilmesini istedi. İstanbul'da Pakistan uyruklu bir şahıs, cep telefonuyla gizlice çektiği kadınların görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Mağdur kadınlardan birinin durumu fark edip ortaya çıkarmasından sonra Pakistan uyruklu şahsa tepkiler çığ gibi büyüdü. Hemen sınır dışı edilsin çağrısı kısa sürede elden ele dolaşan videolarla ilgili birçok sosyal medya kullanıcısı bahsi geçen şahıs için emniyet görevlilerine hemen yakalanarak sınır dışı edilmesi çağrısında bulundu.